Çok başarılı bir subaysın.
Evet.
Devrenin 8.sin. Denetlemelerde, teftişlerde seni oturturlar skop başına. Sicilin de yüksek. Sonradan bozdular gerçi de bazı maddeleri. Yani aranan bir subaysın. Sen vazifeni en güzel şekilde yapmaya çalışırken birileri de bir taraftan sadece dindar olduğun için senin altını kazıyorlar bu şekilde. Bunu bu şekilde ilerleyelim.
Yani şimdi şu mesaj emriyle
Bir mesaj emri geliyor.
bir mesaj emri geliyor.
Şurada ol.
Sabah işte saat 9'da
Etimesgut.
Etimesgut Hava Ulaştırma Grup Komutanlığı'nda ol.
O kadar.
Niçin gidiyorum ben?
Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Görevli, güya adı görevli. Ama biz tabii oraya çağrılanlar niye çağrıldığını biliyoruz.
Biliyorsun tabii.
Onu mesajı bana tebliğ eden komutan biliyor. Ama kimse içeriden bahsetmiyor. Ve bana bu emri tebelli ettirmeye çalışıyor. Amir, hiç unutmuyorum. Ya Mustafa şunu dedim, komutanım ben nereye gidiyorum dedim. Ben nereye yani
Sen bilmedik bir göreve gider mi?
bana söyler misiniz dedim. Bu ne görevi dedim bu.
Söyle ne görevi? Heh.
Ya işte onu söyleyemem. Yani içerinin ne olduğundan bahsedemem. Aynen böyle söylüyor bana.
Evet.
Kurmay albay bu adam.
Evet. Diyoruz ya adalet cesaret ister diye.
He.
C.
Dedim içerinin ne olduğunu bilmediğim bir şeyden ben nasıl tebellü ederim?
Evet.
Dedim kusura bakmayın dedim. Ben bu emre imza atmam.
Evet.
Yani o da imza attırıp komutana vermek istiyor. Ben kurtulmak istiyor yani.
Tabii canım.
Ya sen bir imza atıp kendini kurtaracaksın ama peki o imzanın bana ne gibi sonuçlar getireceğinden hiç yani onu düşünmüyorsun.
Tabii.
Bu kadar diğergamlık olur mu ya?
Evet. Sonra bir de ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Yani
Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
tabii peki gizli saklı bir iş değilse, bu yaptığınız legal ise, doğru ise neden bunu saklıyorsunuz?
Evet, evet. Evet.
Ya sen saklıyorsun, kurmay albaysın.
Evet.
Bölge Harekat Merkezi amirisin. Senin komutanın saklıyor, grup komutanı.
Evet.
Niye saklıyor? Hava Kuvvetleri komutanı saklıyor. Sadece görev diyorsun ve bana görev yazısı da vermiyorsun. Ya şimdi hiçbir asker izinsiz ve görevsiz garnizonu terk edemez.
Evet.
Garnizonu terk edemez. Yani ben Eskişehir dışına izin kağıdım olmadan subay da olsam, şimdi tabii biraz kanunlar değişti.
Tabii ki.
Çıkamam o dönemde. Bana diyor ki sen bin git. Yolda benim başıma bir iş gelse beni hiç kimse savunmayacak.
Ankara'ya git. Evet.
Hiçbir hakkım olmayacak. Böyle bir durum ve bunu ateşe atıyor seni.
Evet.
Yani.
Aynen.